Bugün günlerden 28 Kasım Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. İngiltere merkezli saygın sıralama kuruluşu The Higher Education, disiplinler arası bilim sıralaması 2026 sonuçlarını açıkladı.
Bu yıl 94 ülkeden 911 üniversitenin değerlendirildiği sıralamada Türkiye'den 82 üniversite yer aldı. Yayımlanan rapora göre Ege Üniversitesi dünya sıralamasında 167. sırada yer alırken Türkiye Devlet Üniversiteleri arasında 8. oldu. Ege Üniversitesi ayrıca girdiler ve süreç kategorisinden topladığı puanlarla Türkiye Devlet Üniversiteleri arasında 2. sırada yer aldı. Sıralamayı değerlendiren Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, dünya üniversitelerini uluslararası platformda derecelendiren kuruluşlar tarafından yapılan sıralamalarda tam akredite, öğrenci odaklı, sağlık temalı araştırma üniversitemiz yükselişini sürdürmeye devam ediyor. Başarılarımızı daha ileri noktalara taşımak, uluslararası platformda hak ettiğimiz seviyelere çıkmak, Türkiye yüzyılını bilim yüzyılı yapmak için sarf ettiğimiz çabaların sonuçlarının uluslararası raporlara yansıması bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Bu başarı çalışanlarımızın emek ve gayretleriyle elde edildi. Katkı sağlayan tüm mensuplarımıza teşekkür ediyorum dedi.
Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi 9 bölümüyle Avrupa Mühendislik Eğitiminde Akreditasyon Ağı tarafından verilen Avrupa Mühendislik Programları Akreditasyonu kapsamında akredite olmaya hak kazandı. Fakülte ayrıca 10 bölümüyle ulusal akreditasyon sürecini de başarıyla tamamladı.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Ziraat Fakültesini ziyaret ederek Dekan Profesör Doktor İsmail Can Paylan ve fakülte akademisyenlerinden süreçle ilgili bilgi alarak başarılarını tebrik etti. Ege Üniversitesi'nde kalite ve akreditasyonun bir kurum kültürü haline geldiğini dile getiren Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Türkiye'nin YÖKAK'tan 5 yıllık tam kurumsal akreditasyon alan ilk devlet üniversitesi etiketine sahip üniversitemizde akredite program sayısı 8 yılda 7 kat arttı. 2017'de 11 olan akredite program sayımızı 2025 yılında 79'a yükselttik. Araştırma Üniversitesi kimliğimizle birlikte akreditasyon süreçlerine verdiğimiz büyük önem, mezunlarımızın iş dünyasında ve akademik kariyerlerinde bir adım önde olmalarını sağlıyor. Avrupa Mühendislik Eğitiminde Akreditasyon Ağı tarafından verilen Avrupa Mühendislik Programları Akreditasyonu kapsamında Ziraat Fakültemiz 9 bölümüyle Your ACE akreditasyonunu almaya hak kazandı. Ayrıca fakültemiz 10 bölümüyle ulusal akreditasyon sürecini de başarıyla tamamlayan tek ziraat fakültesi oldu. Gurur verici başarılarından ötürü fakülte yönetimimizi, hocalarımızı, idari çalışanlarımızı ve öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Üniversitemizde oluşturduğumuz kalite kültürünü sürdürülebilir kılarak başarılarımıza yenilerini eklemeye devam edeceğiz dedi.
Ege Üniversitesi, Türk dünyası ile olan akademik, kültürel ve bilimsel bağlarını güçlendirmeye devam ediyor. Bu kapsamda Ege Üniversitesi Türk Dünyası ile İlişkiler ve Orhun Koordinatörlüğü kuruldu.
Koordinatörlük, Türk dünyası ülkeleriyle gerçekleştirilen protokoller, öğrenci ve öğretim üyesi hareketliliği, ortak akademik çalışmalar ve proje işbirliklerinin planlanması gibi konularda faaliyet gösterecek. Koordinatörlüğün kurulmasıyla Ege Üniversitesi'nin uluslararasılaşma vizyonu doğrultusunda Türk dünyası ile ilişkilerinin daha etkin, sistemli ve sürdürülebilir biçimde geliştirilmesi hedefleniyor. Ege Üniversitesi'nin Orhun Değişim Programı'na liderlik ettiğini vurgulayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi, Orhun sürecinin öncü üniversitesi olarak son 3 yıldır en fazla başvuru alan ve en fazla kabul veren üniversite konumunda bulunuyor. Ege Üniversitesi'nin akredite, öğrenci odaklı bir araştırma üniversitesi olması, öğrenci ve öğretim üyelerinin akademik çalışma yapmak için üniversitemizi tercih etmelerinde önemli rol oynuyor. Cumhurbaşkanlığı düzeyinde Türk Cumhuriyetleri ile kurulan ilişkilerin en üst düzeyde önemsenmesi, üniversitemizin bu devletlerle temas kurma isteğini güçlendiriyor. Böylece ilişkilerimiz akademik ve sosyal anlamda her geçen gün daha da gelişiyor. Türk dünyasının çeşitli alanlarında faaliyet gösteren üniversitelerle 162'li işbirliği protokolüne sahip olan üniversitemiz hem Orhun Değişim Programı hem de ikili işbirliği protokolleri kapsamında geçtiğimiz yıl 286 öğrenci hareketliliği ve 306 öğretim üyesi hareketliliği gerçekleştirdi. Ege Üniversitesi olarak bundan sonra da gönül coğrafyamız olan Türk dünyasıyla işbirliğimizi arttırmaya devam edeceğiz dedi.
Türkiye'nin havacılık ve uzay teknolojileri alanında en önemli akademik ve endüstriyel buluşmalarından biri olan Havacılık Teknolojileri ve Uygulamaları Konferansı'nın 7.si Ege Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Milli Savunma Üniversitesi Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'yla Ege Üniversitesi Havacılık Meslek Yüksekokulu işbirliğinde düzenlenen konferans, alanında uzman akademisyenleri, sektör profesyonellerini, araştırmacıları ve endüstriyel paydaşları bir araya getirdi. Etkinliğin açılış konuşmasını gerçekleştiren Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Ersan, Ege Üniversitesi olarak havacılık alanındaki gelişmeleri sadece takip eden değil, aynı zamanda bu gelişimi besleyen, yönlendiren ve geleceğe taşıyan bir kurum olmayı sürdürüyoruz. Havacılık Meslek Yüksekokulumuz, Türkiye'de en çok tercih edilen ve en yüksek puanla öğrenci kabul eden bir yapıya ulaşmış durumda, dedi. Toplamda 193 katılımcının yer aldığı konferansa yaklaşık 200 öğrenci ücretsiz olarak katılım sağladı. 11 oturumda 47 bildiri yüz yüze sunulurken 4 çevrim içi oturumda 16 sunumda uzaktan erişimle paylaşıldı.
Ege Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla bir etkinlik düzenlendi.
Eğitim Fakültesi Konferans Salonu'nda yapılan törene Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Ersan, İzmir İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Ömer Yahşi, Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Osman Ferda Beytekin, akademisyenler, idari çalışanlar ve öğrenciler katıldı. Profesör Doktor Mehmet Ersan, öğretmenlik sadece bir meslek değil, bir insan yetiştirme sanatıdır. Ülkemizin düşünce dünyasını şekillendiren, toplumun gelişimine yön veren, çocuklarımızın kalbine dokunan en kutsal görevdir. Öğretmenlik, artık sadece bilgi aktarmak değil, doğru bilgiye nasıl ulaşacağını öğretmek, eleştirel düşünceyi desteklemek, öğrencilerin potansiyelini ortaya çıkarmak ve öğrenmeyi yaşam boyu sürdürülebilir kılmayı öğretmek demektir. Bu vesileyle başta baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm öğretmenlerimizi saygıyla ve rahmetle anıyorum. Halen görev yapan ve gelecekte görev yapacak olan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü yürekten kutluyorum diye konuştu. Öğretmenliğin bir insan yetiştirme sanatı olduğunu söyleyen Doktor Ömer Yahşi, günümüzde yapay zeka ve veri akışının getirdiği hızlı dönüşümle birlikte bilgiye ulaşmak kolaylaşmışken, asıl mesele duyguyu, empatiyi ve insani değerleri merkeze alarak öğrencilere rehberlik etmek, sürekli güncellenmek ve mazeret üretmeden, atanma kaygısına düşmeden, başarı benim hakkımdır inancıyla çalışarak girişimci bir ruhla geleceği inşa etmektir. Bu duygularla bu kutsal mesleği seçtiğiniz için sizleri tebrik ediyor, yolunuzun ve bahtınızın açık olmasını diliyorum dedi. Etkinliğin sonunda Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Ersan, İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Ömer Yahşi'ye teşekkür belgesi takdim etti.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.